Bu işte beraberiz. İstediğin kadar para vereyim sana. Ayşe ile evlen, sonra gel. Milyoneriz be! Milyoneriz! Metin! Metin!
Zeki ile beni de ayırdıktan sonra paranın yapamayacağı şey yokmuş demek.
Herkes eşyasını topladı. Sabaha boşaltıyoruz evleri.
Bizim denkler hazır.
Erkenden icra memurlarıyla geliyorlar.
Para! Para!
Allah'ım nereden çıktı bu paralar? Sana çok şükür ya Rabbi! Anne, para yağmış para! Paralar! Para! Ah! Zengin oldum, paralara bakın ya Rabbim! Ah! Komşular, para buldum para!
Al ulan al, gözünü toprak doyursun!
Baba, otur! Rica ederim sinirlenme!
Nasıl, nasıl sinirlenmem?
Al işte!
Boş ver, boş ver baba, istedikleri kadar söyle.
Benimkini çaydanlığa sokmuşlar, al ulan!
Babacığım, sen boş ver bunu.
Al, al! Hepsi senin olsun!
Olur böyle şeyler baba. Rica ederim baba, rica ederim.
Denklerin üzerine iliştirmişler kırk bin lira!
Al işte, al!
Zeki! Ayşe! Ayşe! Zeki yaptı bunu!
Sen olgun adamsın, aldırma baba.
Şiştiniz mi beyefendi?
Aa, ne oluyor lan gene?
Ulan o ne biçim tokattı be? <laughs>
Daha kötüsünü de hak etmiştin.
He, yaşa yenge!
Yedek oyuncu gibi niye sağ kenarında duruyorsun? Gelsene buraya! <laughs>
Gel sen de! Biraz para kaldı mı sende?
Hmm, Allah kabul etsin.
Boş ver.
Hem fakir fukaranın duası yeter bize. <laughs> Şöyle ufak bir dükkan için üç beş kuruş. Şen kardeşler bakkaliyesi. <laughs> Bana bak kız. İşte burada yaşayacaksın. Tamam mı?